Merhaba arkadaşlar. Pelin'in Örgü Aşkı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel ve çok tatlı iki tane kızlar için yapılmış bebek yeleklerim var. Bu modelim arkadaşlar sipariş üzerine ikisini yaptım ve sizinle paylaşmak istedim. Zamanım olmadığı için yapılışlarını göstermedim arkadaşlar. İnşallah yakın zamanda yapılışlarını da yapıp yüklerim. Burada böyle bir kastırma modelim var. Daha düğmelerini takmadım. Kastırma modelim bu şekilde. Yakından size göstereyim. Yapmak isteyen arkadaşlarım olursa. Böyle arkadaşlar en son incileri takıyorum. Sırt kısmı da bu şekilde. Sırt kısmını da çevirip size net bir şekilde göstereyim. Dediğim gibi kastırma modeli. Ve hemen burada yine çok güzel ve çok tatlı burgullu yelek modeli olarak geçiyor hanımlar. Bunun da buraya üç tane düğme gelecek. İncili düğmelerden bir tane bu cebine, bir tane de bu cebine gelecek şekilde. Ben incili düğmeleri bulamadım arkadaşlar. Aradım bulamadım. İnşallah bulunca takarım. Bunu da sırt kısmını da size göstereyim. Burgullu bu şekilde kasıyor kendini. Boydan size göstereyim hanımlar. Burada da çok güzel ve çok tatlı patik yaptım. Bunu da yap, yapılışını yakında inşallah paylaşacağım sizinle. Çok güzel ve çok tatlı oldu arkadaşlar. Bunları döndüreyim. Ön kısımlarını da boydan çekeyim. Dediğim gibi sipariş üzeri bitirdiğim iki tane yelek. İyi günlerde kullansın. Linda bebeğimiz için örülmüş. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup güzel yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.